O İskender, sen eve gitmedin mi daha ya? Yani bak beni bekliyorsan boşa bekleme. Çünkü benim bugün çok işim var. Tamam.
Ağam ben eve gittim.
E, niye geri geldin?
Babam evde değildi. Okula da gelmedi hiç. Gerçi bugün dersimiz yoktu ama... Bir arasan olur mu ağam?
E ben onu sabah çıkarken gördüm. Demek geri gelmedi ha?
Nereye gitti ki?
Bak İskender, Salih böyle zamanlarda kendi içine çekilir. Ormana gitmiştir o. Kendini dinlemeye. Bu evlilik meselesi onu geçmiş acılarının karanlığına döndürdü İskender. Ama Salih bu. Öyle uzun uzadıya karanlıkta kalamaz. Bu yüzden ormana gider işte. Orada tefekküre dalar. Kalbinin kandilini yakıp karanlıktan çıkmaya uğraşır.
Öyle bir yol ayrımındayım ki hangisini seçeceğim bilemiyorum.
Benimle evlenir misiniz?
Hayır desem İskender ve Rüya üzülecek. Evet desem ailemin hatırasına ihanet etmiş olacağım. Nasıl buldun beni?
Sen beni bulmak için zamanları açtın. Bense sadece ormanı dinledim. Ya biraz da Fikri ağam yardımcı oldu sağ olsun. Akıllı olan sustuğu vakit tefekkür, konuştuğu vakit zikreder, baktığında ise ibret alırmış. Pirim anlatmıştı. Ben buraya seninle susmaya geldim baba. Eğer istersen konuşurum da. Da hiç istemezsen sadece sana bakıp ibret alırım. Olmaz mı?